Ara tatiller kalkıyor mu? Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin eğitim yılında uygulanan iki ara tatil için velilerden yoğun şikayet aldıklarını, bilhassa çalışan velilerin sorun yaşadığını, aynı zamanda çocukların okula dönmede adaptasyon sorunu yaşadıklarını belirtti. Bu yüzden de ara tatillerin kaldırılması yönelik bir çalışma yürüttüklerini açıkladı. Dolayısıyla ara tatiller kalkabilir. Biliyorsunuz ilk ara tatili 10-16 Kasım tarihlerinde yapmıştık. Sonrasında da ikinci dönem ara tatili ise 16 Mart 2026'da başlayıp 20 Mart 2026'da sonlandıracaktık. Bakalım acaba Mart'taki tatilimiz ne olacak? Şu anda Milli Eğitim Bakanlığı velilerden gelen tepkiler üzerine ve öğrencilerin okula adaptasyonda sorun yaşaması üzerine bununla alakalı, yani ara tatillerin kaldırılması alakalı bir çalışma yaptıklarını açıkladı. Bu arada LGS'de değişiklik olacak mı şeklinde bir soru geldi Milli Eğitim Bakanı'na. O da LGS konusunda şu an gündemlerinde kademeler arası bir geçişle ilgili değişiklik olmadığını vurguladı. Dolayısıyla LGS çalışan öğrencilerimiz yine sıkı sıkıya düzenli bir şekilde çalışmalarına devam etsinler. Bu arada arkadaşlar sizlere soruyoruz. Sizce ara tatil kalkmalı mı kalkmamalı mı? Ara tatil hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Hadi bakalım.